Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere şu PlayStation'ın arkasında gördüğünüz Fenerbahçeli wallpaper'ı oraya nasıl yapacağımızı göstereceğim. İyi seyirler. İlk önce internet tarayıcısına geliyoruz. Sonra ister şuraya yazabilirsiniz veya şuraya. Üçgene basın. Yukarı yazacaksınız. Ben Fenerbahçe ile ilgili bir tane göstereceğim size. Fenerbahçe wallpaper yazdım. Sonra R iki ile arama diyorum. Sonra görsellere geliyoruz. Ve buradan istediğimiz resmi seçiyoruz. Mesela bu sefer de şunu seçtim. Buna tıkladım. Evet. Şu, bu çıktı. Bu olsun o zaman. Buna dur, X ile tıkladım mı giriyor mu ona bir bakalım. Evet, girdi. Tıkladıktan sonra kareye basıp tam ekran yapıyorsunuz. Böyle oldu. Ondan sonra Share tuşuna basarak, yani şu tuş, buna basarak, bir dakika, öncelikle şu oku şöyle kenara çekin ki gözükmesin. Sonra tekrar Share tuşuna basıyoruz ve ekran görüntüsünü kaydet diyoruz. Ve şimdi bu resim bizim galeri gibi olan yerimize geldi. Sonra buradan ayarlar, temalara geliyoruz. Tema seç. En aşağı inip özele basıyoruz. Özel. Sonra görüntü seç diyoruz. Sistem depolama alanına basıyoruz. Ve tümü dedikten sonra evet, burada çıktı böyle resimler. Biz bunu yapmıştık. Buna geldikten sonra bunu böyle biraz yakınlaştıralım mesela. Şöyle biraz da aşağı çekelim. Heh. Şöyle yapabilirim mesela. Sonra X'e basıp giriş diyoruz. Yani kabul ediyoruz. Ondan sonra buradan arkada olacak rengi de seçebiliriz. Mesela bu sefer sarı olsun. Uygula diyoruz. Bekleyelim ve oldu. Evet. Gördüğünüz gibi böyle istediğiniz resmi yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu sevdiyseniz beğenebilirsiniz. Herkese iyi günler.